Komiserim?
Bir kadını bulamadınız be. Balkan Alpan ölmek üzere. Mafya savaşını başlatan cinayetin sebebi o kadın. O kadını bulacaksınız. Ne yapacaksınız, edeceksiniz. O kadını bulacaksınız. Hadi. Hadi!
Ne yapıyorsun sen burada?
Hemşire olacak pislik yaptı her şeyi.
Ne?
Of Kartal. Bak, bütün bunlar senin ilaçların. Ama bunlar değil. Bunlar ne biliyor musun? Zehir. Yakalanmasa belki hepinizi öldürecekti. Çantanı getirdim hemşire hanım. İçinden ne çıktı? Ne bunlar? Ben söyleyeyim. Zehir. Ne yapacaktın bununla? Cevap ver.
Sizin onun ne olduğunu nereden biliyorsunuz?
Konu bizim genel kültürümüz değil. Ne istiyorsun Alpanlardan? Ne yapacaktın bununla? Balkan'a da bunu sen yaptın değil mi? Yakalandın. Bakalım şimdi ne yapacaksın?
Yeter.
Efendim baba. Çıktın mı Balkan?
İstediğin oldu mu? Tamam mı? Şimdi burada ağzın köpüre köpüre ölmemi mi izleyeceksin?
Çok isterdim. Ama Balkan'dan haber var. Çabuk bir ölüm olmayacak. Kolay gelsin.
O yavaş etkili bir zehir. Öyle hemen etki etmez. Önce titremeye başlarsın. Sonra vücudun yavaş yavaş uyuşur. Hem üşürsün hem terlersin. Dört beş saat sonra kramplar, kasılmalar. Sinir sistemin acıyla çöker.
Ne olmuş Kartal? Ne diyor? Kartal ne olmuş? Ölmüş mü Balkan?
Hani zehirdi?
Ben eminim etkisini gösterecek.
Tabii ki etkisini gösterecek. Sonuçta ilaç. Ama zehir olsa çoktan ölmüştüm değil mi?
Ölümün elimden olur. Dikkat et.
Asya tamam. Zehirse ölecek zaten, gidiyoruz.
Hani? Ne oluyor Kartal?
Abim öldü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.